Değerli veliler, okulumuz Antalya Kültür Bilim Koleji iki bin on yedi yılında çağın gerekliliklerine uygun bireyler yetiştirmek üzere kurulmuştur. Eğitim öğretim geçmişi boyunca başarıyı ilke edinen okulumuz hem akademik alanda Türkiye birincisi çıkartmış hem de birçok projesiyle Türkiye birinciliği elde etmiştir. Öğrencilerimizin mutlu ve güvende hissettiği okulumuzda mevcut Bilim Tam Dil Atölyesi, her alanda öğrenci kulüpleri, çift kurs sistemi, özel ders sistemi, hafta sonu denemeleri, robotik kodlama atölyesi ve çift diploma ile mezun olma gibi imkanlara bu yıl bir yenisini Metaverse sınıfını ekliyoruz. Öğrencilerin neredeyse düşlediği her şeyin mümkün olduğu sanal bir dünyada ders işlemeleri onlarda kalıcı bir öğrenme sağlayacaktır. Yaparak ve yaşayarak öğrenmeyi benimsediğimiz eğitim öğretim temelimize güç katacak olan Metaverse sınıfımızın da öğrencilerimiz için hayırlı olmasını diliyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında tüm velilerimizi tanışmak için okulumuza davet ediyoruz.